İyi günler. Hocam bende makatta doluluk hissi var. Sizce bu kanser mi? Şimdi buna evet kanserdir veya yok canım bu kanser filan değildir diyebilmek mümkün değildir. Bunun cevabı şöyledir. Makatta doluluk hissi tabii ki makat kanseri sebebiyle olabilir. Rektum kanseri sebebiyle olabilir. Hemoroid sebebiyle olabilir. Makat çatlağı sebebiyle olabilir. Anismus dediğimiz makatta aşırı kasılma sebebiyle olabilir. Makatta sarkma sebebiyle olabilir. Rektosel nedeniyle olabilir. İltihabi bağırsak hastalıkları nedeniyle olabilir. Yani bu liste bayağı uzun bir hal alır ve uzar da gider. Sonuç olarak yani bu makatta böyle bir doluluk hissi, sanki böyle bir genleşme, sanki böyle bir baskı hissi birçok hastalık sebebiyle olabilmektedir. Önemli olan bunun ayırıcı tanısının yapılması, bazı tetkikler sonrasında ve detaylı bir muayene sonrasında ve ona uygun da tedavisinin düzenlenmesi şeklinde olur. Şayet kabızlık, dışkılama zorluğu ve makat hastalıklarıyla ilgili probleminiz varsa yalnız bu konuyla uğraşan ekibimizi aramak istemeniz durumunda telefonlarımıza ulaşabilirsiniz.